Ultrabite ve Ultrabait. Bilime takılın. Son günlerde memnun bir balıkçı bulmak oldukça zor. Hangi balıkçıyla görüşseniz ya balığın kalmadığından, ya oltaya vurmadığından ya da av yasaklarından yakındığını dinlersiniz. Fakat bir İngiliz markası olan Ultrabite bu tür şikayetlere son noktayı koyuyor ve balıkçılıkta yeni bir dönem başlıyor. Ultrabite ve Ultrabait. Bu ürünler herhangi bir esanstan üretilmemiştir. Kokuların canlılar üzerindeki etkileri ve beyin uyarıları konularında araştırma yapan İngiliz kurumu Cefas laboratuvarlarındaki çalışmalar Ultrabite'ı ortaya çıkardı. Formül iki temel özelliğe sahip. Biri uzak bölgelerdeki balıkların ilgisini çekmek, diğeri ise X faktörüdür. Bilimsel olarak X faktör, balığın beynindeki açlık merkezini uyarmakta ve yeme güdülerini harekete geçirmektedir. Mükemmel elektrofizyolojik testler, defalarca yapılan analizler ve uzun yıllar boyunca süren çalışmalar sonunda başarı ortaya çıktı. Bugün balık türlerine göre değişik biçimlerde 12 tip Ultrabite formülü mevcut. Ortak özellik ise şudur: balıkları cezbetmeleri ve açlık hissi uyandırmaları. Oldukça önemli bir diğer konu da doğaya hiçbir zarar vermemesidir. Bu yönüyle de Ultrabait fanatik bir çevre dostudur. Ultrabite yemlerin ilk denemesini kamış kullanmadan yaptık. Hiçbir balığın görülmediği sık ve berrak bir gölün kıyısında ıslatılmış ekmeğe birkaç milimetre damlatıp suya attık. Bu ekmek parçası birkaç metre ileri düştü.
Birkaç dakika sonra sakin suyun yüzeyi hayat kaynamaya başladı. Sanki düğmeye basılmış gibi hiçbir balığın bulunmadığı suyun yüzeyi balıklarla doldu. İlk olarak kızılgöz, minik inci balığı ve gölde bulunan diğer türler giderek artan sayılarda yemin etrafına toplanmaya başladı. 1-1,5 kiloluk sazan ilk zamanlar ekmeğin etrafında çekingen hareketlerle yüzerken üzerlerinden korkuyu atıp ekmeğe yaklaşmaya ve dağılmaya başlayan ekmek parçalarını yutmaya başladı. Az sonra sazanlara başka balıklar da eşlik etmeye başladılar. Tehlikesiyle bilinen pullu kadifeler de bunlardan. Balıkların sıra dışı yoğunluktaki hareketleri ve solungaçlarının hızlı çalışmaları fark edilir bir şekilde gözlenebiliyor. Sanki büyük bir heyecanla yollarına çıkan ve önlerine gelen her şeyi yutmaya çalışıyorlar. Yenilebilecek her şey bittikten sonra doymak bilmez bir iştahla yeni yem aramak için yemlediğimiz bölgenin etrafında daha geniş daireler çizmeye başladılar. Her yeniliğe büyük bir heyecanla ilgi gösteren top yem uzmanı balıkçılar yeni ürünleri enine boyuna inceledi. Uzman balıkçılar testler, av sonuçları, yem uygulama sıklığı, yakalanan sazanların miktarı ve uygulama kolaylığına dayanarak Ultrabite için tam not verdiler. Denemeleri esnasında rekor listesine giren birçok dev balık yakaladılar. 21. yüzyılın bu yeniliği çapak avında da görülmeye değer bir başarıya ulaştı. Kullanımıyla tutulan balık sayısındaki artışın yanı sıra muhtemelen daha büyük ve görkemli türler de yakalanabilir. Bıyıklı balık derinlerin torpili gibidir. Ultrabite esanslı yemlere karşı koyması mümkün değil. Daldırma yöntemiyle muhteşem bir başarı yakaladık. Kurdu veya yemi Ultrabait damlatılmış suya batırıp çıkararak uyguladığımız bu yöntemle sık atışlar gerçekleştiriyoruz. Böylece attığımız bölgede bolca Ultrabite dağılımı sağlayarak bölgenin çekiciliğini artırıyoruz. Ultrabite esansları levrek için bile asla geri çevrilemeyecek bir davetiye. Yılan balığı da heyecana kapılanlardan. Oldukça gelişmiş hisleriyle uzak mesafeden bile Ultrabite'la terbiye ettiğimiz yemimizi bulabilir. Dikkatli tatlı su levreği, Ultrabite'le sunulan herhangi bir virak silikon balık veya pelikan maket balık ya da pelikan kaşığa karşı koyamaz.
Sürekli boş olan midesiyle ünlenen turna, şamandıramızın ya da balık parçalarının üzerine uygulanan bir damlayla ya da sprey sayesinde hemen atağa geçecektir. Bu uzun bıyıklılarsa kolay kolay reddedemezler. Balık avında çok yaratıcı yöntemler kullanmak zorunda kalan yayın balıkçıları, gerek iğnelerine taktığı sülükle, gerek çekirgeyle ya da deniz süngerinin üzerine ultrabait uygulayarak balıkların iştahını nasıl kabartacaklarını bilirler. Tuzlu suda da başarı kesin. Çok geniş bölgeler olsa bile yassı gövdeli balıklar, morina, mercan ve diğer deniz türlerinin yakalanması için bu esanslar hazırlandı. Ultrabait her ne kadar kokuların yayılması zorlaşsa da soğuk su avlarında da çok önemli bir role sahip. Ultrabait'in keyfini kışında yaşayabiliyoruz. Türkiye'de pek uygulanmamakla birlikte buzda avlanırken de çok iyi sonuçlar alınabiliyor. Sazanların iştah eksikliğine ve yavaşlayan fizyolojilerine rağmen Ultrabait esans ve yemlerin kullanımıyla daha fazla balık tutulabiliyor. Hazırlanan birkaç tane Ultrabait yem üzerine Ultrabait esanslarından damlatılarak buz deliğinden içeri bırakılıyor. Ultrabait'in özel formülü sayesinde toplar kolayca çözülüyor. Yem olarak kullandığımız tatlı mısıra esans damlatarak da kullanabiliriz. İşte artık mükemmelliği hedeflemiş bir takımla keyifli bir sazan avına başlayabiliriz. Sazanları daha fazla cezbetmek için direkt olarak buzlu açtığımız delikten içeriye de Ultrabait esanslarından damlatabiliriz. Ağırlığı 1 kilograma yaklaşan sazanların kışın ortasında bile cazibeye karşı koyamadığını görebilirsiniz. Yemimize sprey sıkarak veya küçük balık kabımıza bir tüpten birkaç damla esans ekleyerek buz kovuğundaki patlak göz ve turna balığının ilgisini daha kolay çekebiliriz. Mısır tanelerine de 3 farklı Ultrabait esans uygulama yöntemini kullanarak cazibelerini artırabiliriz. Yine çeşitli solucan yemlerde de uygulamak mümkün.
Hassas takımlarla avlanırken kurtçukları 3 metottan birini kullanarak daha çekici hale getirmek kesinlikle denemeye değer. Fırlatmadan önce top yemleri ilaca batırabilir veya spreyleyebiliriz. Peletler 4 farklı renkte sunuluyor. Ultrabait top yemlerle